Kur'an'ı Kur'an'ın kendisi açıklar diyorsunuz hocam. Peki biz çalışmalarımızda ayetleri okuduğumuzda onu açıklayan ayeti nasıl ve hangi metotla bulabiliriz?
Onu açıklayan ayeti bulmanın yolunu Kur'an-ı Kerim bildiriyor.
Yeşim Baskok.
Bir kere ekip çalışması olacak ve Arapça bilen olacak. O zaman bu neye benzer? Kur'an'dan üretim yapmaktır bu. Yani işte diyelim bir tabiattan bir bardak üretmektir. Ya da işte bir ceket üretmektir, bir pantolon üretmektir. Kur'an-ı Kerim'den üretim yapmak, yani o hikmete ulaşmak, Kur'an-ı Kerim'deki doğru hükümlere ulaşmak, o sıradan insanların yapabileceği şeyler değil. Buna ekip çalışması gerekir. Kur'an denen ilgili o ayetleri bir araya getirmek gerekir. Mesela ben şimdi şu anda arkadaşlarımın da haberi yok. Onu inşallah söyleyeceğim daha yakında. Bu kutuplardaki namazla ilgili epey zamandır çalışıyoruz. Ha bitti diyoruz, yeni bir ayet daha çıkıyor. Uzun süredir tek bir kelime üzerinde duruyordum. Allah'a hamdolsun bugün onu hallettik yani inşallah. Onu ne olduğunu şu anda <laughs> söyleyemem çünkü arkasından onlarca soru sorarsınız, şey yapmayayım. Şimdi dolayısıyla bu öyle o kadar değil. Burada ekip çalışması yapılacak ve arkadaşlarımız gayet iyi bilir. Biz bir kelime üzerinde 5-6 sene durduğumuz olmuştur. Öyle kolay mı? O kadar kolay mı bu iş? E peki Kur'an okumayalım. Tabii ki okuyacaksınız. Yani bu bahçeden elmasından, efendim armudundan, suyundan, gölgesinden, çiçeğinden yararlanmak demektir. Üretim yapmayacaksan bahçeye girme denir mi? Elbette ki, ya da üretim yapmayacaksan bu dünyada yaşama demek gibi bir şeydir. Elbette Kur'an-ı Kerim okuyacaksınız. Elbette ki anlayacaksınız. Elbette kendi anladığınıza göre hareket edeceksiniz. Hiçbir sakıncası yok. Ama hüküm çıkarma işi o kadar kolay değil.